Mersin'in Aydıncık ilçesinde yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu dokuz kişi hayatını kaybetti, yirmi sekiz kişi yaralandı.
Tahtayı şuraya yukarı koyalım mı?
Alınan bilgiye göre Hüseyin T yönetimindeki yolcu otobüsü Antalya istikametinden Mersin istikametine seyir halindeyken henüz bilinmeyen bir nedenle Aydıncık ilçesi Sarıyel Tüneller çıkışında bariyerlere çarparak devrildi. Kazada ilk belirlemelere göre otobüs şoförünün de aralarında bulunduğu dokuz kişi hayatını kaybetti, yirmi sekiz kişi yaralandı.
Gel gel.
Kaldır.
Arkanda bazı şey var, dikkat et. Arkana dikkat et.
Tamam tamam.
Yaralılar olay yerine sevk edilen ambulanslarla Aydıncık, Anamur ve Silifke'deki hastanelere kaldırılırken polis ve jandarma ekipleri de bölgede güvenlik önlemleri aldı. Kaza dolayısıyla itfaiye ve karayolları ekipleri de bölgede çalışma yaptı. Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan da olay yerine giderek kazayla ilgili görevlilerden bilgi aldı. Vali Pehlivan, kaza haberini alır almaz ekiplerimiz, arama kurtarma ve sağlık ekiplerimiz, jandarma ekiplerimiz olay yerine geldi. Kaza sonrası gerekli çalışmalar yapıldı dedi.
Elim bir trafik kazası yaşadık. Mersin-Antalya yol güzergahı üzerinde Aydıncık ilçemiz sınırlar içerisinde il merkezine, Mersin il merkezine de yaklaşık yüz yetmiş kilometre mesafede gece saatlerinde saat bir sıfır bir on beş sularında kırk yolcusu üç de mürettebatıyla Marmaris'ten hareket etmiş olan ve Mersin istikametine, oradan da Mardin'e doğru devam etmekte olan yolcu otobüsü e, tünel e, çıkışında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde maalesef burada görmüş olduğunuz şarampole e, devrildi. Bu elim kaza neticesinde maalesef e, dokuz vatandaşımızı kaybettik. dokuz vatandaşımız e, hayatını e, kaybetti e, ve otuz vatandaşımız da yaralı olarak çevredeki ilçelerimizdeki öncelikle hastanelere e, sevk edildi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Almanya tarafından çıkartılan Interpol Kırmızı Bülteni ile uyuşturucu madde ticareti suçundan uluslararası seviyede aranan uyuşturucu madde kartelinin elebaşlarından Semi Ali, İstanbul'da yapılan Kartel dört operasyonuyla yakalandı dedi. Bakan Yerlikaya, milletimizin bilmesini isterim ki hangi büyüklükte olursa olsun, hangi bülten ile aranırsa aransın, halkımızın huzurunu kaçıran uluslararası organize suç örgütlerine, zehir tacirlerine nefes aldırmayacağız. Tek tek adalete teslim edeceğiz, dedi. Kartel dört operasyonuyla İstanbul Üsküdar'da yakalanan Semi Ali'nin Almanya'da uyuşturucu madde ticareti yaptığı, uyuşturucu madde tedarik ettiği, uyuşturucu madde için depolama tesislerini organize ettiği ve uyuşturucu maddelerin finansörlüğünü yaptığı bilgisi kaydedildi.
Adana'nın Kozan ilçesinde toplanan binlerce vatandaş şehitler için Türk bayraklarıyla yürüyüş yaptı. Kozan'da yaklaşık üç bin kişi şehitler ve görev yapan Mehmetçikler için Türk bayraklarıyla yürüdü. Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'ndan göç yolu üzerinden Türk Büyükleri heykeline kadar yürüyen vatandaşlar, kahrolsun P K K, ne mutlu Türk'üm diyene, Mehmetçik yanındayız sloganları atarak terör örgütlerine lanet yağdırdı. Pençe Kilit Harekatı'nda şehit olan dokuz Mehmetçiğin isimlerinin tek tek okunduğu yürüyüşte vatandaşlar hep birazdan burada diye cevap verdi. Şehitler için Kur'an-ı Kerim okunarak operasyondaki Mehmetçikler için dua edildi.
Zeynep, ben Alper. Tanıştığımıza memnun oldum.
Demek astronotumuz sensin.
Evet ama duyduğuma göre sen de çok iyi bir adaymışsın.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır ve bilim adamlarından oluşan heyet, Cumhuriyet tarihinin ilk insanlı uzay görevi için Florida eyaletinde gerçekleştirilecek fırlatma törenine katılmak üzere A B D'ye gitti. Türkiye'nin ilk uzay yolcusu Alper Gezeravcı, Axiom Mission üç mürettebatı ile birlikte on yedi Ocağı on sekiz Ocağa bağlayan gece, Türkiye saatiyle sıfır bir on birde gerçekleşmesi planlanan fırlatmayla Uluslararası Uzay İstasyonu'na hareket edecek. Fırlatma töreni nedeniyle nefeslerin tutulacağı o anlar İstanbul ve Ankara'daki meydanlardan da takip edilebilecek.
Onuncu ve son hedefimiz, evet, bir Türk vatandaşını uzaya göndermektir.
In the middle of the night, I'm coming back from an operation.
Tarihi ana şahitlik etmek üzere bazı kentlerde hazırlıklara başladı. Taksim ve Kızılay gibi meydanlara planetaryumlar kurulurken, tören sadece meydanlara kurulan planetaryumlarda değil, bilim merkezlerinde de izlenebilecek. Bu merkezlerde atölye çalışmalarından uzay filmleri gösterimine kadar birçok programa yer verilecek.
Bundan sonraki görevler için sizlere güveniyoruz.
Gerçekten mi? O iş bizde.
Burası Göksun Saraycık Mahallesi'nin şelalesine giden yol.
Asrın felaketi olarak nitelendirilen ve büyük yıkım oluşturan Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası yeni görüntüler ortaya çıktı. Büyük yıkıma yol açan depremin görüntüleri Göksun ilçesi Saraycık mahallesinde görüntülendi. Depremin tam fay hattının geçtiği yerdeki evi yerle bir ettiğini anlatan Sefer Sağır, evleri ve yolları yerle bir eden depremin tam bir felaket olduğunu söyledi.
Tam bir felaket. Felaket, felaket. Allah daha beterinden korusun bizleri.
Fay hattının korkunç izlerini görüntüleyen Sefer Sağır, Saraycık mahallesinde bulunan fay hattının geçtiği bir yerde ev bulunuyordu ve o ev yerle bir oldu. Tam bir felaket. Rabbim bir daha yaşatmasın, dedi.
Tam fayın geçtiği yer. Şurada bir ev vardı. Evi yerle bir etmiş. Ve şurada yol farkı tahmin bir buçuk metre var. Görüldüğü gibi yolun farkı.
Mersin'de terör örgütü DAEŞ'e yönelik gerçekleştirilen operasyonda yedi şüpheli gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, DAEŞ terör örgütü mensuplarının eylem ve faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik çalışma yaptı. Polisin çalışmasında dokuz şüpheli tespit edildi. Tespit edilen şüphelilerin geçmiş dönemde silahlı olarak faaliyet yürüttükleri, örgütün ideolojisi doğrultusunda hareket ederek çatışma bölgelerine eleman kazandırmaya yönelik çalışmalarda bulundukları ve örgüt mensubu şahısların illegal yollardan sınır geçişlerine aracılık ettikleri belirlendi. Elde edilen bilgiler doğrultusunda bugün şafak vakti eş zamanlı operasyon düzenlendi. Koçbaşı kullanılarak girilen bazı adreslerde aramalar yapılırken yedi şüpheli gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüphelilerden yirmi bir bin beş yüz Suriye lirası, sekiz yüz avro, yirmi üç bin yüz dolar ve çok sayıda örgütsel materyal ele geçirildi. Bir şüphelinin dört gün önce Türkiye'den deport edildiği öğrenilirken bir şüpheliyi de yakalama çalışmalarının sürdüğü bildirildi.
Biz bir işi asla günü kurtarmak ve yasal savmak için yapmayız. Mersin halkının ihtiyacıysa en kalitelisini, en uygun projeyi hayata geçirmek için çaba sarf ederiz.
Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi dört yılı Ocak ayı olağan toplantısının ikinci birleşimi Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer Başkanlığı'nda yapıldı. Büyükşehir Belediyesi Kongre ve Sergi Sarayı çok amaçlı salonda gerçekleştirilen toplantıda komisyonlara havale edilen yirmi beş ve birimlerden gelen üç olmak üzere toplam yirmi sekiz madde görüşüldü. Toplantının gündem dışı konuşmalar bölümünde konuşan Başkan Seçer, Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde askerlerimize düzenlenen terör saldırısını lanetledi.
Geçtiğimiz hafta Pençe Kilit Harekatı bölgesinde terör saldırıları sonucu dokuz askerimiz şehit oldu. Yapılan bu terör saldırılarını lanetliyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailelerine ve yakınlarına sabırlar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Mersin genelinde devam eden çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Liman B kapısından e, girişlerde özellikle tır parklanmaları çok büyük sorun yaşıyordu. O artık yeni kapılardan sonra o giriş de iptal edildi. Sadece e, çıkışlar veriliyor. Onun için de bu yeni yol çalışmalarında mevcut e, araçların kullandığı yolun dışında bir servis yolu e, yapılıyor ve çıkışlar oradan belli bir süre devam edecek.
Meclis toplantısı komisyonlardan gelen raporların karara bağlanmasının ardından sona erdi. Mersin'de kamyonetin ezdiği köpek yaralı kurtulurken o anlar ve aracın durmadan yoluna devam etmesi güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Bakım evine alınan köpeğin bir yıl önce de tüfekle vurulduğu için arka sağ bacağını kaybettiği öğrenildi. Olay Tarsus ilçesi Yunus Emre Mahallesi Karabucak mevkiindeki Tarsus Belediyesi Hayvan Bakım Evi'nin önünden geçen yolda meydana geldi. Alınan bilgiye göre bir yıl önce tüfekle vurulduğu için arka bacaklarından birini kaybeden, ardından bakım evinde bakılmaya başlanan köpeğe bu kez bir araç çarptı. Barınak önündeki yolda görevlilerin Mutlu ismini verdiği köpek yattığı sırada bir kamyonet köpeğe çarptı ve iki tekerle kısmen üstünden geçti. Araç sürücüsü durmadan yoluna devam ederken yaralanan köpek bakım evi veterineri ve görevlileri tarafından içeri alınarak müdahalesi yapıldı. Hayati tehlikeye atlatan köpeğin gözetimde tedavisinin süreceği belirtildi.
Burası Tarsus Belediyesi Köpek Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi. Mutlu da bizim yaklaşık bir yıldır baktığımız engelli bir köpeğimiz. Mutlu on iki Ocak Cuma günü saat on bir kırk beş civarı bir vatandaş tarafından eziliyor. Ve vatandaş tüm uyarılara, bağırmalara rağmen durmuyor. Köpeğin halini bile merak etmeden yoluna devam ediyor. Biz köpeği on iki Ocak günü tedavi altına aldık.
Bugün dördüncü gün. Mutlu çok daha iyi. Yani Mutlu hayat riskini büyük oranda atlattı. Yani bu hayvan yaşayacak diyebiliriz artık. Zaten bir engelli olduğu için sağ arka ayağı yok e, Mutlu'nun. Ama şu an biz burada tedavisini tamamen Tarsus Belediyesi olarak üstlendik. Kendi kendimize e, köpeğimizi tedavi ettik. Eğer sahiplenmek isteyen olursa Mutlu'yu sahiplendirebiliriz.
Akdeniz Belediyesi'nin iki bin yirmi yılı içinde hayata geçirdiği Akdeniz'in Parlayan Yıldızları projesi kapsamında Mersin Üniversitesi'ne bağlı Bilim ve Sanat Merkezi'nde eğitim alan zeki ve üstün yetenekli Akdenizli çocukların ebeveynleri sunulan hizmetten memnuniyetlerini dile getirdi.
Tabii, ne demek. Hadi büyüklerine selam ederim. Kendine iyi bak.
Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, görev süresince birçok projeyi hayata geçirdi. Akdeniz'in Parlayan Yıldızları projesiyle Akdeniz'de okuyan zeki ve üstün yetenekli öğrencileri Mersin Üniversitesi'ne bağlı Bilim ve Sanat Merkezi ile buluşturmayı hedefleyen Başkan Gültak, iki olan Bilsemli sayısını elli ikiye yükselttiklerini belirtti. Bilsemli çocuklara maddi ve manevi destek de sağlanırken yılın bazı dönemlerinde de geziye götürülüyor.
Yani kendisinin bizim çocuklara verdiği destek, kalem olsun, defter olsun, kitap olsun, gezi olsun. Yani ben de memnun oluyorum. Şimdi benim kızım Kapadokya gezisine gidecek, ben gidemedim. Yani kendim. Ama benim kızım gideceği için ben mutluyum.
Vallahi herkes kızı, çocuğunu iyi bir yerde görmek ister. Ben kızımı doktor olarak görmek isterim. Yani benim kendi düşüncem öyle. Başkana çok çok teşekkür ediyorum. Selamlarımı sunuyorum.
Irmak Hanım, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Tarsus Belediyesi Zabıta İşleri Müdürlüğü ekipleri kent genelinde halk sağlığını tehdit eden ürünlere geçit vermemek adına gıda denetimlerini titizlikle gerçekleştiriyor. Yapılan son denetimde menşei belirlenemeyen yüz elli kilogramlık peynir ele geçirildi. Zabıta ekiplerince yapılan ilk denetimler kapsamında ele geçirilen peynirler için basit usul yöntemi olarak sıcak su testine tabi tutuldu. Testte peynirler kısa bir süre içerisinde çözülerek ürünün kalitesizliği ortaya çıktı. Ürünler belediyenin laboratuvarında gerekli incelemeler gerçekleştirildikten sonra imha edilecek. Tarsus Belediyesi Belediye Başkan Yardımcısı ve Zabıta İşleri Müdürü Serdal Demirel konuyla ilgili vatandaşlarımızdan menşei belli olmayan, etiketi belli olmayan, sokakta satılan ürünleri almalarını istemiyoruz dedi.
Sahte peyniri bu şekilde yakalıyorduk. Ee, şimdi herkes metot değiştiriyor, kendini geliştiriyor. Tabii biz de geliştiriyoruz. Şimdi bu tür yakalanan sahte peynirler artık otlu peynir, tulum peynir ve bidon peynir haline döndü. Vatandaşlarımızdan menşei belli olmayan ürünlerin almasını istemiyoruz. Biz buradayız. Numune getirsinler. Biz gerekli olan yardımları yaparız. Ama bu tür menşei belli olmayan, etiketi olmayan, sokakta satılan ürünleri almasınlar. Çünkü hepsi sahte.
Mersin Büyükşehir Belediyesi üretime yönelik desteklerine devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi on üç ilçede fide, fidan, küçükbaş hayvan, makine, ekipman, ilaç ve gübre gibi çeşitli üretim alanlarına yönelik desteklerini iki bin yirmi üç yılında da üreticiyle buluşturmaya devam etti. Her bölgeye özgü fide ve fidan desteklerini sürdüren Büyükşehir Belediyesi, Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı koordinesinde çalışmalarını yürütmekte. Büyükşehir Belediyesi Sulama Borusu Desteği Projesi, Hadi Gel Köyümüze Destek Verelim. Destek Büyükşehir'den, Kısmet Deniz'den. Örtü altı sebze üreticilerine destek projesi, Güneş paneli desteği projesi ve makine ekipman desteğiyle de üreticilere katkı sunmaya devam ediyor.
Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Galip Ekuklu, pandemi döneminde unutulan sarılma, tokalaşma, öpüşme geleneğinin yeniden başladığını ve böyle dönemlerde hastalıkların çok hızlı yayıldığını belirterek vatandaşlara uyarılarda bulundu. Kapalı alanlarda geçirilen vaktin artması, kalabalık ortamlarda bulunma süreleri, pandemi döneminde alınan tedbirlerin elden bırakılması hepsi hastalıklara davetiye çıkarıyor. Havaların soğumaya başlaması ve kış mevsiminin etkisini göstermesiyle birlikte artan ateş, öksürük, boğaz ağrısı, burun tıkanıklığı ve vücut ağrıları gibi şikayetlerin yanı sıra üst solunum yolu enfeksiyonu, influenza, grip, nezle gibi hastalıklarda da artış yaşanmaya başladı. Hal böyle olunca uzmanlardan sarılmayın, tokalaşmayın, hasta olan maske taksın çağrısı geldi.
Covid pandemisiyle ilgili iki şey oluştu. Bir, bir toplumda duyarlılık oluştu. Bu tür solunum yolu enfeksiyonları olunca acaba Covid miyiz falan diye düşünür oldu insanlar. Önlemleri bırakınca doğaldır ki solunum yolu enfeksiyonları da, viral enfeksiyonlar da arttı. Mevsimle de uyumlu bu. Kapalı ortamlarda maske takmak lazım. Toplu taşıma E, kullanırken maske takıp takmak lazım. El hijyenine yine dikkat etmek gerekir. Özellikle çocuklar tabii, onlar e, uzunca bir süre kapalı ortamlarda bir arada bulunuyorlar. E, Onlar eve, ebeveynlerine bunu taşıyabiliyorlar. Yine onlara da el hijyenini, el yıkamayı, sabunla el yıkamayı hatırlatmak lazım. E, sarılmayı, öpüşmeyi gene başladık. Ya bu bizim geleneğimiz, tamam, e, ama işte böyle dönemlerde, bu mevsimlerde falan bu tür hastalıkların çok hızlı yayılabildiğini biliyoruz.
Mersin Yenişehir Belediyesi'nin sanat ve el becerilerini geliştirmek isteyen kadınlar için düzenlediği seramik kursları devam ediyor. Yenişehir Belediyesi'nce akademide verilen kurslar kadınlara yaratıcı bir deneyim ve eğitim imkanı sunuyor. Mersin Yenişehir Belediyesi ve Mersin Yenişehir Halk Eğitim Merkezi işbirliğiyle düzenlenen seramik kursuna yeni beceriler kazanmak isteyen kadınlar yoğun ilgi gösteriyor. Profesyonel seramik sanatçıları tarafından verilen derslerde kadınlar kilden şekiller oluşturmanın temel tekniklerini öğreniyor. Seramik kurslarında edindikleri deneyimle kişisel gelişimlerini artıran Yenişehirli kadınlar, renkli anılar ve el emeğiyle ortaya çıkan eserlerle yaratıcılıklarını seramikle buluşturuyor.
Türkiye'de sadece Elazığ'da olan Kahve Fincanı Müzesi içinde bulunan beş bin eserle Guinness Rekorlar kitabına girmeye hazırlanıyor. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği müzede Mustafa Kemal Atatürk, Ara Güler gibi isimlere ait fincanlarla İngiltere'den Osmanlı'ya gönderilen kahve fincanları da sergileniyor. Müzede bin yedi yüz otuz yedide İngiltere'den Osmanlı'ya gönderilen fincan ve Harput kazılarında bulunan on iki hayvanlı Türk takvimli fincan, ünlü fotoğrafçı Ara Güler'e ait kahve fincanlarının yanı sıra on yedi Kasım bin dokuz yüz otuz yedide Elazığ'ı ziyaret eden Mustafa Kemal Atatürk'ün kahve içtiği fincan da sergileniyor. Elazığ Turizm, Kültür ve Tanıtma Derneği Başkanı Ahmet Bulut tarafından iki yıl önce hayata geçirilmesi planlanan Kahve Fincanı Müzesi yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Cumhuriyet'in yüzüncü yılında kapılarını vatandaşlara açtı.
Elazığ Turizm Kültür ve e, Tanıtma Derneği tarafından E, benim koordinasyonumda, benim projem olan kahve fincanı müzesi kurmayı hedeflemiştik. Yaklaşık iki yıl üzerinde düşündük, tartıştık ve sonunda karar verdik yapmaya. Dünyada ve Türkiye'de emsali olmayan bir müzeden bahsediyoruz. Biz başlarken iki bin yirmi üç fincan hedeflemiştik yıl olarak. Ancak şu an fincanımız beş binin üzerinde. Bizim artık kontrolümüzden çıktı. Te-, insanlar da teveccüh gösterdiler. Sadece Elazığ halkı değil, dışarıdan da kargolarla fincan ulaştırmaya çalışıyorlar. Çünkü bu bir hatır müzesi aynı zamanda. Tabii bizim için bunların içerisinde en kıymetlisi bin dokuz yüz otuz yedi yılı on yedi Kasım'ında Elazığ'ı ziyaret eden Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e Elazığ Halk Evi'nde bir kahve ikram ederler ve kahve ikram edilen fincanı da biz burada sergiliyoruz. Bizim için de çok kıymetli.
Önce ruhen motive oldular. Sonra vücut, evet. Hayırlı uğurlu olsun iki bin, iki bin yirmi dört yılının yüzme şenliği.
Rize'de bu yıl sekizincisi düzenlenen Kış Yüzme Şenliği bin yedi yüz rakımda bulunan Rize'nin Çamlıhemşin ilçesi Galerdüzü mevkiinde gerçekleştirildi. Etkinlikte altmışın üzerinde kişi buzlarla kaplı Galer Gölü'ne girerek yüzerken etkinlik renkli görüntülere sahne oldu.
Çok iyi. Geçen yılda yine katılım sağlamıştım, girmiştim. Çok güzel. Bu ambiyansı herkesin yaşaması lazım. Bence gelsinler, bu heyecanı, bu ambiyansı, bu ortamı yaşasınlar isterim.
Su çok güzeldi. Bayağı sıcaktı. Beklediğimden daha iyiydi. Keyif aldık. Ellerim ve ayaklarımın donması dışında hiçbir sıkıntı yok.
Geçmiş yıllarda tulum eşliğinde dereye girerek başlayan etkinlik, bu yıl Pençe Kilit Operasyonu'nda şehit düşen askerler nedeniyle müziksiz gerçekleşti.
E, tabii buruk bir sevinç, buruk bir etki etkinlik bugün. E, çünkü şehitlerimiz var. Onları özlemle, rahmetle e, yad ettiğimizi söylemek istiyoruz. Uluslararası nitelik kazandı. E, hem uzak doğudan gelen arkadaşımız e, oldu. E, Orta Doğu'dan katılımcı arkadaşlarımız var. Hatta yüzen çocuklarımız, gençlerimiz var.
Elon Musk'ın C E O'su olduğu Tesla şirketinin geliştirdiği Optimus isimli insansız robot gün geçtikçe ilerleme kaydetmeye devam ediyor. Musk sosyal medya hesabından iki bin yirmi bir yılında tanıtılan robotun tişört katladığı anlara ait görüntüleri paylaşarak Optimus tişört katlıyor. Bunu henüz otonom olarak yapamıyor ancak kesinlikle bunu tamamen otonom olarak ve gelişigüzel bir ortamda yapabilecek dedi. Optimus'un geçtiğimiz sene nesneleri sıralayabildiği, tek ayak üzerinde durabildiği, bazı yoga ve meditasyon hareketlerini yapabildiği bir görüntü paylaşılmıştı.